Sevgili izleyiciler, Almanya'da emekli maaşlarına 1 Temmuz 2025 itibariyle %3.74 oranında zam yapılacak. SPD emeklilik seviyesini %48'de tutmayı hedeflerken CDU sosyal sigorta katkılarını düşürmeyi planlıyor. Çalışma Bakanı Hubertus Heil bu artışın mevcut enflasyon oranının üzerinde olduğunu açıkladı. Heil maaşların artırılmasının ekonomik gelişmelere paralel olarak düzenlendiğini belirtti. Geçen yıl iş gücü piyasası tüm krizlere rağmen istikrarlı kaldı ve iyi maaş anlaşmaları yapıldı. Emeklilerimiz bunu hak ediyor dedi. Emeklilik maaşları her yıl bir önceki yılın maaş artışlarına göre belirleniyor Almanya'da. Bu sistem sayesinde emeklilerin ekonomik gelişmelerden pay almaları sağlanıyor. Peki emekli maaşları ne kadar artmış olacak? Hükümetin aldığı karar doğrultusunda emeklilik seviyesi en az 1 Temmuz 2025'e kadar %48 seviyesinde kalacak. Sosyal İşler Bakanlığı bu seviyeyi korumak için mevcut emeklilik katsayısının belirlendiğini duyurdu. Eğer bu düzenleme olmasaydı zam oranı daha da düşük olabilirdi. Bu zam 45 yıl boyunca ortalama bir maaş üzerinden prim ödeyen bir emekli için ayda yaklaşık 66,15 euro ek gelir anlamına geliyor. Ancak gerçek maaş artışı bireysel gelir, prim ödeme süresi ve çalışma geçmişine bağlı olarak da değişkenlik gösterebiliyor. Heil, emeklilik düzenlemelerinin de koalisyon görüşmelerinde önemli bir gündem maddesi olduğunu vurguladı. CDU'nun seçim programından emeklilerin yaşlılıkta iyi bir şekilde güvence altına alınmasının ortak bir hedef olduğunu anlıyorum dedi. SPD emeklilik seviyesinin kalıcı olarak %48'de tutulmasını desteklerken bu planın uzun vadede prim oranlarını artırabileceği belirtiliyor. Şu anda emeklilik, sağlık bakım ve işsizlik sigortası katkılarının toplamı %42 civarında. Bu oran %40 seviyesine indirilmek isteniyor. Bakan Heil'dan altyapı yatırımlarına da yine destek geldi. Verdiği röportajda yalnızca emeklilik reformlarına değinmedi. Altyapı için planlanan özel fonları da övdü. Özel altyapı fonu sayesinde tam gün eğitim veren okullar ve kreşlerin genişletilmesini destekleyebiliriz dedi. Heil ayrıca Almanya'nın daha hızlı dijitalleşmesi gerektiğini vurgulayarak göç ve iltica süreçlerini daha iyi yönetmeli, bürokrasiyi azaltmalı ve modernleşmeliyiz. Bu süreç kolay olmayacak dedi. Siz de Almanya'daki bu süreçle ilgili ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı videonun altına yazabilirsiniz.